Ne yapalım komutanım? Kaç gündür açsınız? Yedi komutanım. Susuzluk. İki komutanım. Kimsiniz oğlum siz? Kaç gündür uykusun çömez? Üç komutanım. Kursu bırakın artık. Bu hayat size göre değil. Şimdi arkadaşlar içeriye sizin için masa kurdurttuk. Nefis yemekler getirttik. Mesela ne var? Tereyağlı işkender. Cağ kebap. Ayran, çay, kahve, baklava. Baklava, amca vicdan, fıstıklı. Bir de tabii ne var? Su var, su. Sizin için koca koca buz küpleri getirttim. Suların içine attığınızda çatırtısını duyacaksınız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey, biz sorduğumuzda kağıttaki ismi bize bağırmanız. Yat! Yavuz. Git yemeğin diye. Komutanım. Küfür komutanım. Küfür edeceğim diyor komutanım. İsterseniz yapmıyorum. İşkence bu topal. İster küfret ister şarkı söyle. Aman söylemesin komutanım. Gerçek işkence olur. Kağıtta yazılan adı söyle. Sıcak yemeğini ye, mışıl mışıl Bitsin bu ızdırap Bekir. Bu hayat sana göre değil. Düşman size yemek sunmayacak. Pes ettiğinizde sıcak bir yatak vermeyecek. Acınızı dindirmeyecek. Söyle. Söyle koçum. Söyle bitsin bu işkence. Artık beni gece vakti ay doğmuş süzülürken sabah kalmadan affet ayrıldık. Belki. Çünkü sen çölüme yağmur oldu Sen geceme gündüz oldu Sen canıma yoldaş oldu Sen kışıma yorgan oldu Rekora gidiyor. Geçerdi. 4 5 6 7 8 9, 8, 9, 9 10, 10 11, 11 12 Bu çocuklar ateşle bilendi. Keşfetmeyecekler. ben çok susamışım. Biraz daha <laughs>